Bir satıcı üreticiden aldığı yüz tane kazağın bir kısmı defol çıkmış. Bu satıcı, satıcı bu kazaklardan defol olmayanları yüz altmış karla, defolu olanları ise yüz kırk zarla satıyor. Bu satıcı bu satıştan yüz otuz beş kar elde etmiş. Ee, bir kazağın fiyatı kırk T L olsun. Tamamı yüz çarpı kırk olur. Ee, A artı B, A defolu olan sayısı, şey defolu olmayan sayısı, B defolu olan sayısı, A artı B eşit yüz olacak. yüz kazak olduğu için. Ee, ondan sonra e, A, A adet, yani defolu olmayanları yüz altmış karla satıyormuş. Yani kırk çarpı yüz altmış bölü yüz. E, yüz altmış karlı fiyatı bu. Artı B çarpı defolu olmayanlar da B dediğimiz için bu kadar adedi de yüz kırk e, zararla satıyormuş. Yani kırk çarpı altmış bölü yüz oluyor fiyatı, zararlı fiyatı. Bunu da şey işte bu satıştan yüz otuz beş kar elde ettiği için, tamamından yüz otuz beş kar elde ettiği için yüz çarpı kırk bölü kırk çarpı yüz otuz beş bölü yüz yapar. Bu yüz otuz beş kar, karlı fiyatı oluyor. Buradan da A eşit yetmiş beş, B eşit yirmi beş oluyor. Bir de demiş kaç tane defol çıkmıştı. Defol olanlar B idi. O yüzden cevap yirmi beş oluyor.